Soru yanlışmış ya. Neyse dur LoL'dur falan yapayım bari. Bugünün League of Legends şampiyonunu tahmin et.
Malphite.
Ahri.
Yanlış, Malphite.
Kadın değil, orta değil, Vastaya değil, mana kullanıyor. Uzakçı değil, Ionia değil, 2011'den Trundle.
Malphite.
Malphite. Yazık.
Trundle.
Yazık.
Oh lan.
Orman üst. Hem üst hem orman oynanabilen
Tamam işte Malphite.
Malphite.
Jarvan 4.
Mana yakın erkek.
Jarvan üst oynanır. Warwick o zaman.
Malphite.
Malphite.
Darius bu.
Warwick olur.
Malphite.
Yok.
Da
Hacı bunun memleket nere?
Darius bu arada.
Dur ben 2009'da çıkmış. Deması değil, Freljord değil, Ionia değil, Zaun değil.
Darius bu.
Ya Darius orman mı oynanıyor?
Darius orman meta şu anda. Ha,
Aynen.
Malphite.
burayı bilmiyorum.
Malphite.
Noxus değil.
Ya Malphite.
Tamam mı? Ya
Anılcan.
Malphite, Malphite.
sussana hocam, Pantheon bu.
Ben sana bak tekte ve net bir cevap vereyim mi?
Targon da değil. Nere kaldı amına koyayım?
Ormanla üst oynanan Jax var, Jax.
Malphite.
Diana var. Diana Umit Dar.
Jax'ın ama şeyini bilmiyorum, bölgesini.
Dur bakayım Gnar'a bakayım. Gnar'ın şeyi var mıydı?
Oğlum Gnar jungle oynanmıyor ki.
Lan oğlum bölgeye bakıyor. Freljord değil ki Gnar.
Freljord.
Yanlış bilgi hocam.
<laughs> Araştırmanı öneririm.
Jax denesene mi?
Dur bakayım. Jace'e bakayım.
Malphite.
Piltover var mı?
Malphite denemediğin için pişman olacaksın.
Piltover'da değil. Hoca.
Malphite.
Gangplank'e bakayım. Ya ben bölgeye bakıyorum şu an.
Elis de oynanmıyor.
Malphite.
Bilgewater'da yok. Cho'Gath.
Garen mi lan acaba?
Hiçlik de.
Malphite.
Oğlum alo Demacia değil. Freljord değil. Ionia değil. Zaun değil. Gölge Adalar.
Malphite.
Ağaç abinin adı neydi?
Kartuş.
Ivern.
Maokai.
Hecarim mi?
Maokai'yi denedim, Malphite denemedim mi?
Gölge Adalar da değil.
Bu ne oğlum?
Hocam map dışından birim bu.
York mu? York.
York kim amına koyayım?
York.
York'un memleket de Gölge Adalar değil mi?
Orman oynanmıyor ki.
Aynen bak Gölge Adalar değil.
Malphite!
Malphite.
Veigar'a bakacağım. Bu neydi ya?
Yok kanka almıyor.
Bu pıtırcıkların olduğu. Aha! Bandle şehri. Runeterra Gölge Adalar. Aa, şey o
Timo.
Gölge adalar sarı yanıyor.
zaman Fiddlesticks falan gibi bir şey.
Timo. Hayır hayır Timo Timo.
Runeterra Bandle şehrinden birisi. Runeterra Bandle şehri olan Timo.
Timo.
Timo. Timo sadece Bandle şehri.
Aa.
Bu neymiş oğlum? Ben de bulamadım ha.
Malphite.
Malphite söylüyorum.
Ya da adam sizin yazdığınızı yazmayacak, biliyorsunuz değil mi?
Ben chat'e bakmıyorum ki.
Bakma zaten. Yazmıyorsun diye kızıyorlar bir daha.
Birader bunun şehri nere? Bunun memleketi nere?
Sen niye memleketinden bulmaya çalışıyorsun ki dostum?
Direkt bulurum o zaman.
2009'muş. Bak o önemli bir bilgi.
Eski şampiyonlardan Sion'dan Noxus yok mu? Noxus yok. Sion olmaz.
Aurelion Sol olabilir evet. Chat'e gördüm, ilk gördüğüm. Runeterra Targon. Kanka bura ne? Bu Runeterra'dan birisi ama hangi? Oo.
Teddy sunucuya girsene be.
Şey Shurima mı? Nasus Masus yazayım hele.
Üst tarafta.
Shurima Runeterra ile alakalı biri.
Sanatar.
Malphite.
Zanatar kim amına koyayım?
Deme yazmıyor kızım, boş ver.
Teddy.
O kim Gürkan?
Efendim?
Sanatar dedim, stan.
Sunucuya girsene.
Ha.
Gideyim kardeşim.
Dene bakayım bir.
Yok. Zanatar kim?
Galatasaray Slytherin.
Oğlum. Evet.
Malphite.
Jax. Ya nasıl Jax kanka? Jax'ın memleket şey değil mi? İştal. Neydi onun ismi? İştal.
Olmamış.
Ha, İkatya. Ya kanka bu memlekette tek bu çar var.
Koydu olmamış. İlet.
Tamam ilettim.
Oğlum belki
Memleket bozuk kanka. Şuna bak, kaya gibi kitapmış.
Kaya gibi. Malphite.
Kaya gibi.
Ya Malphite'le alakası yok bunun.
Ha.
Nasus.
Malphite.
Malphite değil.
Ah be.
Kitap okuyan Ryze. Kitabın üstünde geziyor bu. Kitapçı başka çar bilmiyorum ben.
Aurora vardı galiba.
Aurora'yı hiç oynamadım.
Kitap ne var ki kitap?
Kaya gibi. Kaya gibi. Kaya olan kim var?
Alo.
Alo.
Kanka olmadı.
Tamam, bana bir 10-15 saniye ver, bir daha deneyeceğim.
Tamam. Kapattı yüzüme amına.
buraya Ryze'dır ya da Taliyah'tır ya.
Ryze değil.
O zaman Taliyah kalıyor.
Talya.
Kaya ile ilgili başka ne var?
Kitapla ilgili değil ki bu.
Aa, harbiden hem kaya atıyor hem kitap var lan.
Evet yani ama ben Kaya ile bağlaştırdım.
Şey, uçan kuş abla.
Anivia.
Benim ya.
Anivia.
Hayır. Ha.
Eskili.
Uçan kuş abla ne ya? <laughs>
Kadın mı Nvidia?
Şen.
Ken.
Z.
İki farklı insan vardır.
Şey, zehir atan abi.
Sion.
Singed.
Zek.
Tartuş.
Singed.
Yazık oğlum size.
Zek mi diyorsun?
Zek.
Size yazık acı söyleyeyim.
Bence burası Zek.
Bence de Zek.
Bence de Zek. Bacağından belli. Öndeki bacak eliymiş.
Default Zek bayağı dümdüz.
Default.
Yani bir de Zek main olmana rağmen şunu bilememem biraz koparttı cıbıcım.
Default mu kullanıyorum ben?
Adam default kullanmıyor oğlum.
Doğru diyor. Doğru diyor, mantıklı.
Wordle vardı, Wordle.
World'le.
Kalem.
Yunus sen ben misin?
Boş.
O var. Aa, orman.
Abi.
Orman.
Abi.
La hayır.
Ha. Bir an öyle kalınca.
Anılcan oraya...
Bu böyle miydi?
Orman
O.
Aa orla baş. Orman
abi.
Anılcan senden bir ricam.
oğlum.
Yarak dener misin hocam oraya?
Heh. Ya sus.
Ya oğlum.
Tek R'li.
Orman. Orman.
Orman.
Orman.
Ulan nasıl
Vay amına.
Orman abi.
tutturmuşum be?
Bugünkü çok kolaymış.
Bugünkü basitmiş.
Bunun İngilizcesini de yapalım hemen.
Yaparsın aynen.
Ha ben bildim. Yes.
Nasıl yani? Sen benim bazı İngilizcemi şey kıskanıyorsun.
Tamam, how are you today?
I am fine, thank you and you.
Tank?
<laughs>
<laughs> Kısalttı oğlum, şive şive.
Tank ne hocam? Tank?
Tank ne oğlum?
Pencil.
Evet. Nasıl başlayacağız? Okey. Oo, boşa giden bir ömür denir mi?
Okay, alright.
Any.
Slime, slime. Aa yok olmaz.
Saksı. Ha dur İngilizce.
Slime olur ya.
Acaba bunun İngilizce kelimeleri de ben az biliyormuşum.
Mı yok. Evet yokmuş.
Beşli İngilizce, 5 harfli İngilizce kelime ne var ya?
Steve.
S ile başlıyor bu eminim.
Tak var.
Sak 5 harfli mi?
T, U, C, K. A, pardon.
Böyle bir şey vardır kesin.
Ne demek ki?
Slice var abi.
Sorry. Aa T var.
Aha!
Ne ki lan bu?
Shrek. Nasıl İngilizce değil mi Shrek?
Bana güveniyor musun? Bak bana güveniyor musun?
Hangi dilci amına koyayım he?
Bana sword, kılıç.
Gogo.
Aa.
O orada değil ya.
Aa.
Oğlum R ha.
Aa.
Boşa giden bir ömür.
Aa.
Pardon abi.
Boşa giden
<laughs>
Çok inanmıştım lan.
bir deneme.
Güzeldi. Güzeldi.
Oo, boşa giden bir ömür hadi bakalım.
Abi o sanki orada değil gibi, ne diyorsun?
C ve E de yok zaten. <laughs>
<laughs> Allah Allah, iyi bir de ne oldu?
Ne oldu lan Teddy?
Özür dilemek erdemliktir abi.
He?
Dedi öyle sikerler adam işte, duydun mu? Şey var.
Bu soru neydi?
Minecraft Dıl var.
Parola.
Parolla parolla. He parolla.
Hadi bakalım. Hadi %100.
Ben de arkadaşlar izleyin günlük rekabetçi. Selamünaleyküm.
Asil.
Asilzade.
Oo.
Atış bilimi mermi ve füzelerin hareketlerini inceleyen balistik.
Oo. Alizade değil mi ya? Balistik.
Oo.
Aygıt kalem takımı.
Kalem takımı ne okudun amına koyayım?
Cibo.
Aygıt alet takım.
Alet takım.
Cercevat.
Cibo.
Ne diyor bu? Efendim?
Zerzevat o.
Ahmet diyor ki bir Cibo deneyebilir mi diyor.
Zerzevat lan o.
Sen bekle.
Şu an savaştayız.
Tamam.
Metal veya toprak eşya kenarlarında bulunan pürüz. Halı frenk kenarı overlock.
Çıkıntı.
Sıkıntı.
Ne çıkıntısı ya, mal mısınız?
Almışız.
Herhangi bir olayın birden fazla tek dejavu.
Dejavu.
Hayır ama neyse değil.
Dejavu diyor. Aa nasıl değil? Ha döngü lan.
Damar tıkanıklığı. Endoskopi. Oğlum endoskopi yapılıyor damar tıkanıklığına.
Oğlum ne yapıldığını sormuyor ki orada.
Olağandan bol aşırı çoklukta bulunma fazla. Bir ekonomik birimin belirli süre içinde kazandırdığı aylık kira gelir. Bilinç bellek hard disk. Nasıl?
Hafıza.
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 Hafıza da bir hard disk.
Tabii canım.
Mantıklı.
Bir sonuç çıkarmak için verileri yöntemli bir biçimde toplayıp sayı olarak belirtme. İşlemek.
İntegral mi hacı?
Dar, dik, yamaçlı ve derin vadi.
Kova.
Kanyon. Önder, şef, lider.
Lider.
Güç, kuvvet, derman, takat.
Mecal.
Lemur lemur.
Mecal.
Mecal. Kendini beğendirmek amacıyla yapılan davranış, cilve, eda, nispet.
Nazlı.
Nispet değil mi ya? Yok.
Kendini beğendirmek için.
Naz galiba. Nispet değil. Nispet kıskandırmak için.
Naz.
Niyet mi acaba?
Hayır.
Hayır lan naz dene onu deneyeceğine.
Abi kendini beğenen hani nazlanır yani. Heh.
Yılmazmış. Göçebelerin konak yeri. Tağ mıydı?
Oha.
Tazminat, ödenek. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviren araç. Paratoner. Şeker kamışından şeker elde edilen öz suyun melasla
Zeka fışkırıyor.
Rakı.
mayalandırarak kurutulmasıyla elde... Rakı lan.
Aa, nasıl?
Rom'du. Niye rakı yazdık ki biz?
Rom'du ya harbiden.
Yoğun bir biçimde yapılan atak.
Saldırı.
Sara. Heh.
Nasıl değil ya?
Oda içinde tuğla ya da taştan yapılmış ocak, şömine.
Çok iyisin abi.
Bulunduğu kaba sığmayıp kenarları aşmak, taşmak.
Teddy.
Erkek hizmetçi.
Uşak.
Uşak.
Hile, düzen, dolap. Kedigillerden kürkünden yararlanılan çok yırtıcı hayvan, vaşak. Eni boyundan ve derinliğinden çok olan basık ve geniş. Yayvan mıydı?
Yayvan.
Sıkıntı veya güçlükle yapılma durumu.
Zor.
Zorlukla.
Zorlu.
13 13.
Evet.
Cihaz. Cercevat demişiz. Çapak çıkıntısı.
Çıkıntısı ne ya?
Döngü demiştim ya.
Emboli.
He, bunu bilmiyorduk. Öğrendik.
Hafıza, hard disk. Bence benimki daha mantıklı. İstatistik, istatistik bilimi, istatistik çıkarma, istatistik çıkarmak. İşlemek. Oba, lan oba ya.
<laughs>
Ödence. Ödenek. Lan aynı şey.
He, bu doğru sayılır.
<coughs> Pil. Paratoner.
<laughs>
Kanka paratoner de bir pil değil midir?
Haklısın abi.
Bir nebze evet.
Yenilenebilen pildir paratoner.
Tabii ki.
Ama kimyasal enerjiyi yapmıyor.
Lan o şey. O neydi o?
Yıldırım enerjisine çekiyor.
O değil şey, benim paratoner deyip yazmak istediğim şey o değildi.
Neydi?
Elektrik gidince devreye giren şey.
Jeneratör.
Jeneratör he. Rom. Bak bunu Zeyna izle. 14-12 olabilirdik. Salvo. Üçkağıtçılık. Üh. Zahmet. Zorlukla. İyi yaptık bence.
Ben zorluktayım. Yine de ilerledik.
Kafi.
Ben mi deneyeyim bir sunucuya girip? Dur.
Sen bir tane alacağım, ben de içerideyim, öyle söyleyeyim sana.
Oldu mu?
Yok işte ben içerideyim, bir bakıyorum.
<laughs>
Neye bakıyorsun etraf?
Sen ne oldu, içeri mi alındın? Ne?
Eve mi bakıyorsun?